Merhaba arkadaşlar. Benim bir tanelerim nasılmış bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Kova burcu için Eylül ayı tarot açılımı yapacağım. Eylül ayınızın çok güzel geçmesini dileyerek tarot açılımıma geçiyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Haydi bakalım Eylül ayı Kova burcu arkadaşlarım için nasıl geçecek bir bakalım tarot kartlarımızla. Haydi bakalım. Kartlarımızı iyice bir yayalım arkadaşlar. Ve on tane kart seçeceğim sizler için. İnşallah güzel kartlar çıkar. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet arkadaşlar, başlıyorum sizler için. İlk kartımız ikilem yaşadığınız arkadaşlar. Ee, bir konuda ikilem yaşıyorsunuz ve e, bu konuda bayağı bir yorgun düşmüşsünüz. Yani e, ileriye bakıyorsunuz aslında ama yine de bir takım düşünceleriniz var. Yani ikilem yaşadığınız konular var, konu var. Yani e, işin içinden çıkamadığınız durumlar var. Bunlarla savaşıyorsunuz gibi. Ama yine de geleceğinizi düşünüyorsunuz. Ama hiç üzülmeyin. Bakın burada çok güzel giyinmişsiniz. Bolluk, bereket sizlere geliyor. Eğer bir miras konunuz varsa o miras konunuzun da olacağına işaret. Çünkü gerçekten bak çok güzel giyinmişsiniz burada. Telefon tam göstermiyor herhalde. Tamam. Ee, çok güzel giyinmişsiniz arkadaşlar. Bolluk, bereket var. Para geliyor. Kısmetler var işte. E, miras konusu var. Gerçekten rahatlayacağınız bir döneme gireceksiniz kova burçları. Ama dediğim gibi yine düşünüyorsunuz. Bakın burada da ikilem yaşıyordunuz bir konuda ya da birkaç konuda. Geleceğinizi düşünüyorsunuz aslında. Geleceğinize bakıyorsunuz ama gerçekten ikilem yaşıyorsunuz. Burada da aynı şekilde oturuyorsunuz. Hani ilahi bir güç sizlere yardım edecek, yardımcı olacak. Ama sizler nedense yerinizden kalkmak daha istemiyorsunuz şu anki durumunuzda. Sanki eliniz kolunuz bağlı gibi yorgun düşmüşsünüz biraz da. Ama hiç merak etmeyin. İlahi bir güç size yardımcı olacak ve sizler ayağa kalkacaksınız. İnsan engeline fazlasıyla takıldığınız gözüküyor. İnsan engelleri var hayatınızda. Bu insan engelleri yüzünden de bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz. Ama yapacaksınız. Bu engelleri aşacaksınız. İlerleyeceksiniz yolunuzda.
Bak burada da aynı şekilde. İnsanlar ne kadar yormuş sizlere kova burçları. İnsanlar o kadar yormuş ki artık yani onların sözlerini duymak istemiyorsunuz. Yüzlerini görmek istemiyorsunuz. İnsanlar için bir şey yapmak istemiyorsunuz. O kadar yormuşlar ki size. Yani gözünüzü bile kapatmışsınız. Kulaklarınızı, vücudunuzu, ellerinizi, kollarınızı. Yani hiçbir insan için artık şöyle kılınızı kıpırdatmak istemiyorsunuz gibi olarak da çıkmış. Ya çünkü bakın o kadar çok engellemişler ki sizleri. Hayatınızda o kadar çok müdahale etmişler ki artık yani ben yıldım insanlardan, yoruldum diyorsunuz. Artık ben umursamıyorum. Sadece kendimi düşüneceğim. Kimseyi görmeyeceğim, duymayacağım. Hiç kimseye de yardım etmeyeceğim. Ne halleri varsa görsün diyorsunuz gibi çıkmış arkadaşlar. Ama kendiniz için, bak dedim ya artık sadece kendinizi düşüneceksiniz kova burçları dedim ya. Burada da kılıç şövalyesini verdi. Sizler artık savaşa hazırsınız. Eylül ayında öyle bir savaşacaksınız ki insanlarla, hayatla öyle bir savaşınız olacak ki sizler de bu savaşı kazanacaksınız. Kendi hayatınızı o kadar güzel, o kadar güzel e, yapacaksınız ki yani geleceğiniz çok güzel olacak. Çünkü bayağı bir hızlanmışsınız. Artık e, hızlı bir şekilde kılıcınızı da çekmişsiniz. Ben başaracağım, ben yapacağım, ben artık her şeyin üstesinden geleceğim. Yeter artık insanların beni üzdüğü. Ben artık sadece kendi hayatım için mücadele edeceğim ve bu mücadele sonunda başarıya ulaşacağım diyorsunuz. Bakın burada da aynı şekilde gördünüz mü? İnsanlar size tam da bunu yapmış. Demek istediğim o arkadaşlar. Yani insanlar sizleri biraz önce bakın dedim ya, ilk önce kova burçlarına insanlar engel olmuşlar. Yani her konuda engel olmuşlar. Hayatlarıyla ilgili şeylerde. Sonrasında artık insanlardan bıkmış kova burcu, yeter artık canıma tak ettiği bu insanlar demiş. Artık onları duymamış, görmemiş, hiçbir şey yapmamış insanlar için. E, haklılar. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Sizi bu hale getirmişler. Artık yani o kadar kanatmışlar ki sizin canınızı o kadar acıtmışlar ki. Yani sizin böyle sadece artık kendinizi düşünmeniz de çok normal. Çünkü sizleri tam da bu hale getirmişler. Yormuşlar, bitkin duruma düşürmüşler. Baksana her tarafınız kanamış gibi arkadaşlar. Yani canınızı çok acıtmış insanlar. Ama siz artık kendinizi düşünün, kendiniz için bir şeyler yapın. İnsanlar hiç de umurunuzda olmasın. Bakın burada çıkan kart da insan engelleriydi. Bunlara takılmayacaksınız. Takılmayacaksınız arkadaşlar ve yolunuza emin adımlarla devam edeceksiniz. Oldu mu bir tanelerim?
Hiçbir zaman sizi aşağıya çeken insanlara e, şey yapmayın arkadaşlar, umursamayın. Sizi aşağı mı çekmek istiyorlar? Onları silin hayatınızdan. Hiç umursamayın, oldu mu? Ben de bir kova burcuyum arkadaşlar. Benim de güneş burcum kova. Ben de sizlerdenim. Hiç umursamayın arkadaşlar insanlar, oldu mu? İnsanların insanlara faydası yok artık gerçekten. İnsan seveceğimize hayvan sevelim daha iyi. Gerçekten öyle. Bak görüyor musun? Ben de dertteyim ya. <laughs> Arkadaşlar bakın. Burada da çok güzel bir kart verdi sizlere. Joker kartını verdi. Joker kartı bizlere der ki senin çok güzel yeni başlangıçların olacak. Hayatınla ilgili yapmak istediklerin var ve bunları yapacaksın. Sen karanlıktan aydınlığa kavuşacaksın ve güneş doğacak hanene. Ama diyor ki bak diyor Kova burcu arkadaşım, yine senin diyor ayağını kaydırmak isteyen, seni aşağıya çekmek isteyen öyle kötü, öyle kötü niyetli insanlar var ki sen bu insanlar e, varken diyor çok dikkat et diyor. Tamam sen böyle güzel güzel giyineceksin, hanene güneş doğacak, rahatım, elimde çiçekler falan diyeceksin ama yine de diyor dikkat et diyor. Senin diyor bu hayatın diyor, hayatınla uğraşanlar çok diyor. Çünkü kıskanıyorlar seni Kova burcu, çekemiyorlar diyor. O yüzden dikkat et, oldu mu diyor. Çekemiyorlar ya gerçekten kova burçlarını çok kıskanıyorlar, çekemiyorlar değil mi arkadaşlarım? Ben de kovayım, beni de çekemeyen çok, kıskanan çok arkadaşlar. Sizlere de öyledir kesin. Kova burçları çünkü gerçekten çok iyi insanlardır arkadaşlar. Diğer kartımızda kupası kartı. Bakın kupası diyor ki sana ilahi bir güç sana yardım edecek, her konuda seni mutlu etmek için uğraşacak, yardımcı olacak sana. Sen diyor hiç merak etme. İnsanlar mı var çevrende kötü niyetli insanlar? Onların da cezasını verecek. Sen hiç merak etme diyor. İlahi bir güç var çünkü sizi koruyan ve mutlu olacaksınız. Bakın dilekleriniz kabul oluyor. Kısmetleriniz var burada zaten. Gördünüz mü arkadaşlar? Bolluk, bereket, kısmetler geliyor. Kupanız elinizde, mutlu olacaksınız. İlahi güç koruyor zaten. Sizler yapmak istediğiniz ne varsa yapın arkadaşlar. Başarılı olacaksınız. Hiç durmayın. Zafer sizin olacak. Ama bak burada da gördün mü? Çok istediğin bir şey var. Hani bütün dileklerin kabul oluyor. Bak yeşermeye de başlamış oluyor sıra sıra, hepsi oluyor ama sen diyorsun ki ya Betüş benim bir tane olmasını istediğim dileğim var. En çok ben bu dileğimin olmasını istiyorum diye düşünüyorsunuz arkadaşlar. O da olacak, hiç merak etmeyin canlarım benim, bir tanelerim. Canım kova burçları, ben de kovayım arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Bir de sevdiğimiz kişiden, aklımızdaki kişiden iki tane mesaj alalım. Benim canım Kova burcu arkadaşlarım için. Hadi bakalım şu olsun. Ay, iki tane geldi. Hadi bakalım. Bir mi iki mi arkadaşlar? Bir tanesini seçin ve okuyalım. Oldu mu? Sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden gelen mesaj olsun size. Haydi bakalım, açıyorum biri. Diyor ki, bu arada ben de ikiyi seçeceğim arkadaşlar. Beni hala sevdiğini hissediyorum diyor. Görüyor musun arkadaşlar? Biraz bulanık çıktı ama. Diyor ki beni hala sevdiğini hissediyorum dedi. İkiyi seçen arkadaşımızın mesajı da seni kaybetmekten korkuyorum dedi. Ay iyi ki ikiyi seçmişim. <laughs> Biri seçen arkadaşımızın mesajı beni hala sevdiğini hissediyorum dedi Kova burcu arkadaşıma. İkiyi seçen arkadaşımızın mesajı da seni kaybetmekten korkuyorum dedi. Aşkım dedi. <laughs> Evet arkadaşlar, e, Eylül ayı tarot açılımımız bu şekildeydi Kova burçları. İnşallah beğenmişsinizdir. Sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden gelen mesajlar da bu şekildeydi. Onu da inşallah beğenmişsinizdir. Hadi bakalım, sizleri çok seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başta sağlıkla, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın inşallah. Oldu mu canlarım benim? Bir tanelerim. Hadi bakalım, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.